Evet, teknik direktör detayları ile ilgili haberimiz ekranlara geldi değerli izleyenler. Her gün yeni bir isim konuşuluyor ama tabii Genesio ile Sergen Yalçın ismi ön plana çıktı.
Evet.
Sergen Yalçın'la başlayacağım çünkü Feyyaz Uçar bir açıklama yaptı.
Hı hı.
E, doğal adaylar arasındadır tabii ki, adaylardan biri dedi ama sonrasında hiç görüşülmediği ortaya çıkıyor. E, nasıl yorumluyorsun Feyyaz Uçar'ın hem açıklamalarını hem de görüşülmemesini?
Şu ana kadar evet. Yani öncesinde şöyle bir cümle kurmuştu. Hafta içi görüşmeler yapacağız demişti.
Evet.
Ve sonrasında Sergen Hoca'nın adı geçince o da doğal adaylar arasında demişti Feyyaz Uçar. Ee, hatta biz aldığımız haberler Beşiktaş yönetiminin, yani Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'ın Sergen Yalçın'la e, maçtan sonraki gün ya da ertesi gün, dün için söylüyorum bunu, e, görüşecekleri yönündeydi ama iki günde hiçbir görüşme olmadı. E, Sergen Hoca ise hani teklif gelirse oturur konuşuruz. Beni hiç kimse aramadı diyor.
Bugün bir haber vardı ikinci planda Sergen Yalçın'ın kendi ikinci planda hissetmesiyle ilgili, eğer öyle bir şey olursa çok da sıcak bakmadığına dair.
Hı hı. Şu an öyle ama.
Hı hı.
Yani şu an açık konuşmak gerekirse yabancı te- yabancı teknik direktör olması ilk plan.
Yabancı teknik direktör olması ilk plan.
Ha şöyle bir şey var ama onu belirteyim. Yani mesela bu planlar değişen şeyler. Bence Sergen Hoca'nın da burada kırılmaması gerekiyor bazı şeyler. Neden? Ee, evet, Sayın Hasan Arat seçim öncesinde Hansi Flick ismini söyledi, zikretti.
Evet.
İşte Antonio Conte konuşuldu, görüşmeler, görüşülecek söylenen teknik adamlar. Ee, orada bir şeyler e, ifade edildikten sonra Beşiktaş'ta bir ayrılık süreci oldu, değil mi? Burak Yılmaz teknik sorumluluktan istifa etti ve gitti.
Evet.
Eski yönetim Sayın Ahmet Nur Çebi orada Rıza Çalımbay'ı takım başına getirdi. Eğer böyle bir hamle yapılmasaydı e, bu seçimi kazanan aday kim olursa olsun Sergen Hoca takım başına geçecekti.
Hmm.
Burak Yılmaz'dan devralacak isim Sergen Yalçın olacaktı. Ama işler değişti. Orada Beşiktaş'ın efsanesi Rıza Çalımbay geldi. Çok deneyimli, çok tecrübeli bir teknik adam. Sergen Hoca'dan çok daha fazla tecrübesi var. Ee, tabii ki Sergen Hoca'nın şampiyonluğu var. Bu ayrı bir şey. Ama o da yapamadı. Şimdi
Yeterince şans tanındığını düşünüyor musun?
Rıza Hoca'ya mı?
Evet.
Ya,
Biraz da kadro problemi vardı. Bunu da göz önünde tabii bulundurmak lazım.
çok ciddi sıkıntıları vardı. Ben asla yani böyle hani sıkıntısız bir kadro mu? Hayır ya. Sıkıntının bini bin para.
Çok sıkıntı. Ama çok da şikayet etti. Biraz da
Ee, şöyle gelmeden önce çok iyi oyuncu grubu, çok iyi kadro aslında. Backgroundları çok iyi, bu oyuncu grubu çok iyi. İşte kupa, şu kadar kupa alırım. Onun karşılığı sahada görülmedi. Ve sonra oyunculara şikayete başlanınca konu, ya iki maç üst üste oyuncu suçlamaları olunca koptu.
o zaten bir kopma noktası oluyor.
Bak bir şey söyleyeceğim. O maçın ertesi günü, Alanya maçının ertesi günü Rıza Hoca tesislere gitseydi protesto edecek oyuncular olabilirdi.
Ya direkt isim verdi çünkü.
Bak protesto edecek oyuncular olabilir de kriz daha farklı noktaya giderdi.
Hı hı.
Yönetim bunu yapmak durumundaydı. Ee, şimdi Beşiktaş'ta son teknik adamlara bakalım. Şenol Hoca, Rıza Hoca. İki tane büyük tecrübe. İkisi de başaramadı gözüyle bakılıyor değil mi? Bu sezon özelinde konuşalım. Şimdi iki yerli teknik adam, üçüncü denemenin de acaba ne değiştirebileceği soru işareti Beşiktaş yönetimi nezdinde. Dolayısıyla bu kez bir yabancı teknik adam mı tercih yapsak fikri daha ağır basıyor ve e, birçok isimle görüşüldü bu süreçte. Mesela adı hiç çıkmayan isimler var medyada şu ana kadar. Görüşülen ama anlaşılamayan, kabul etmeyen, nazik bir şekilde reddeden birçok isim var.
Bu Corendon Alanyaspor maçından sonra da e, oyuncuların performansından sonra kendi kariyerinden, e, kariyerini de düşünerek istemeyen Nistelrooy.
Nistelrooy, Nistelrooy. Mesela bir tanesi Nistelrooy. Maçı izlemiş. Maçı izledikten sonra teşekkür etmiş. Yani iki hafta iki haftadır Beşiktaş'ın maçını izleyen teknik adamlar vardı.
Kariyerine zarar verebileceğini düşünerek.
O bir örnek.
Hı hı.
Bir tane daha var mesela. Hadi o bende kalsın. Ee, ismi çıkmayan teknik adamlar var.
Söyle ya. <laughs>
Görüşülen ve reddeden. Yani şimdi o kadar çok isim çıktı ki bu süreçte. Beşiktaş taraftarı da hakikaten illallah etti yani.
Evet.
Yani yirmi tane isim okudular. Yani şimdi kolay değil.
Hala çok mu belirsiz sence? Çünkü Kasımpaşa maçında takımın başında olabilecek teknik direktör dendi.
Yok, çok belirsiz değil aslında. E, çok belirsiz değil benim nezdimde aslında. E, bugüne kadar konuşulan adayların dışında bir sürpriz çıkacağını açıkçası şu an itibariyle düşünmüyorum. Ha, çıkar mı? Yani çıkarsa kim çıkacak diye o kadar bak iki haftadır kafa yoruyorum. Birçok görüşme yaptım. İşte mesela Genesio ile ilgili e, sözleşme ve maaş haberini ilk yapan kişiyim. Çünkü orada Beşiktaş'ın içinde bulunduğu durumu e, çok şey görmesinler. Yani böyle bol bereketli bir yerde değil yönetim.
Tabii ki.
Bolluk içerisinde değil. Bu işin bir limiti var. Bu işin bir bütçesi var sonuçta. Hani bütçeniz olsa bile limitiniz var bu arada.
Hı hı.
Bak ikisini birbirinden ayırın. Bütçeniz de olabilir. Limit çok başka bir şey. Ve yeni gelecek teknik adamın parası, maaşı sizin devre arasındaki bütçenizden gidecek. Bak, diyoruz ki Beşiktaş'ta kadro değişsin. Teknik adam değişsin. Ya ikisi şimdi değişsin evet. Beşiktaş'ta bu kadronun en az yarısının değişmesi gerektiğini düşünüyorum mesela.
Aynen öyle. Gelen teknik, gelecek olan teknik direktörlerin talepleri arasında bu da vardır değil mi?
Tamam da şimdi mesela Conte yedi milyon euro. Beşiktaş'ın bütçesi yok o kadar. Bak yedi milyon euro bütçesi yok Beşiktaş'ın. Maaşını nasıl vereceksiniz? Üstüne bir de transfer yapacaksınız. Yapamazsınız. Ee, tabii ki burada e, bu cendereden çıkarması gereken de mevcut yönetim elbette. Geçmişin sıkıntıları bilinerek zaten buraya talip olundu, öyle değil mi? Genesio ile ilgili şunu söyleyeceğim. Sayın Hasan Arat'ın önceliği mevcuttaki adaylar arasında. Ve e, o kadar ısrarcıydı ki bu konuda Normal şartlarda bir buçuk yılı kabul etmiyordu. İlk görüşmede kabul etmedi. Ama görev süresi Sayın Hasan Arat'ın bir buçuk yıl, bir buçuk yıl sonra olağan bir genel kurul var Beşiktaş'ta ve daha o e, tarihten sonra bir sözleşme olsun istemiyor. Ne olacağı belli değil çünkü. Kimseye bir sözleşme yükümlülüğü bırakmak istemiyor. Çok güzel bir hareket. E, çünkü bugüne kadar böyle sözleşmelerin altında çok ezildi Beşiktaş. Ve sonunda bir buçuk artı bire ikna etti. Yani opsiyonlu bir sözleşme ikna etti. üç milyon euro da kabul gördü Beşiktaş tarafında. Ee, Genesio'daki problem şu. Genesio yapılanmaya dair e, plan, bütçe, proje buna dair e, istediği şeyler şu an Beşiktaş'ın sunabildiklerinin üzerinde. Burada henüz ortak bir noktaya varılamadı. Düşünmek için bir süre istedi. Ama bugün ama yarın bir karar verecek gibi duruyor. Ee, olmazsa şayet bugüne kadar konuşulan farklı bir teknik adam olur mu? Olabilir. Mesela Solskjaer çok konuşuluyor.
Evet.
Değil mi? Solskjaer de Beşiktaş'a şu ana kadar bir olumsuz şey duymadım. Ee, olabilir. Ancak Genesio olmazsa şuraya gidecek iş.
Evet.
Ya hani bunu işte atıyorum ne vereceği belli olmayan bir yabancı teknik adam mı? Sergen Yalçın gibi geldiğinde ne verdiğini bildiğiniz bir teknik adam mı?
Sergen Yalçın mı? Daha garanti gibi duruyor.
İş buraya gider ama Sergen Hoca da bu açıklamasıyla açıkçası hani böyle direkt kabul ederim havası yaratmadı bende.
Evet. Bugün Samet Aybaba'nın bir basın toplantısı var.
Evet, saat birde bir basın toplantısı var.
Ee, bir kesim de bugün acaba bir e, teknik direktör ismi açıklanır mı diye bekliyor. Ee, böyle bir beklenti yok.
Şu ana kadar öyle bir istihbarat <laughs> almadık ama açıklanırsa bize de sürpriz olur.
<laughs>
Belki de Genesio dün e, olumlu yanıt verdi ve haberimiz yok.
Cevap verdi. <laughs>
Bugün onu açıklayacak. Yani şu anki beklenti Genesio.
Olabilir.
Oliver Glasner çok konuşuluyor bu süreçte bu arada.
Hı hı.
Ee, ama Glasner'e çok fazla teklif olduğu söyleniyor. Yani benim aldığım istihbarat en azından bu yönde. Hani kendisiyle Premier Lig'den, İtalya'dan ve Almanya'dan bazı kulüplerin ilgilendiği bilgisi var.
Evet.
İkna edilebilse mesela Genesio'nun önüne koyacağım teknik adamdır benim.
Peki bir iki dakikamız kaldı. Çok kısa kadro ile ilgili birkaç hı hı. soru soracağım. Şimdi kadro dışı bırakılan oyuncular var. Buna yeni gelen teknik direktör karar verecek artık değil mi?
Evet.
E bir de Alex Oxlade-Chamberlain'in sözleşmesinin dondurulması konusu kesin.
Dondurulacak. Tabii mecbur. Sezonu kapattı. Sözleşmesi değil aslında. Hı hı. O lisansı dondurmak.
Hı hı.
Yani ikisi birbirinden biraz farklı şeyler aslında. Lisansı dondurulacak dersek daha doğru oluyor.
Peki Chamberlain'in olmadığı senaryo orta alana bir takviye ara transfer.
Ee, takviye, Beşiktaş en az üç takviye yapacak. Yani teknik direktör kim olursa olsun üç takviye yapacak. Ee, bu üç takviyenin içerisinde bir tanesi orta saha olmasını zaten bekliyorduk ve söylüyorduk. Hı hı. Bu belki sekiz olmaz, altı numara olur.
Amir'i sekizde kullanırsınız ki son maçta Amir Hacı Ahmetoviç harika bir performans ortaya koydu. Bu sezonki en iyi performansını ortaya koydu bu arada. sekiz numarada oynayarak. Ee, belki Amir'i orada kullanırsınız ya da doğrudan sekize takviye yaparsınız. Orada biraz şartlara bağlı. altı mı sekiz mi? Çünkü Beşiktaş'ın altı numaraya da ihtiyacı var zaten.
Evet.
Ee, e, elbette ilk etapta stoper zaten, yani direkt bir numara stoper.
Birçok bölge. Stoper.
Belki altıda Amartey'i kullanırsınız sezonun geri kalanında olabilir.
Evet, onu soracaktım aslında.
Ben bu arada yani tekrar
Stopere oranla orada daha iyi.
stopere dönmesin.
<laughs> Stopere dönmesin.
Bak ne olursa olsun stopere dönmesin. Aytuğ Batur Kömeç var altyapıdan, mesela şans verirsin.
Evet.
Aytuğ Batur stoper oynasın ama Amartey oynamasın. altı numarada iyi bir, fena bir performans sergilemedi son maçta.
Peki. Evet.
Belki bu şekilde performansını sürdürürse taraftarla da barışır.
Aynen öyle. Peki Ogün, çok teşekkür ederim eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Sabah Spor'unu bugünlük noktalıyoruz. Ogün Şahinoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Şimdi noktalarken ekranlarınıza keyifli haberler gelecek. İlk önce Süper Kupa'nın sonucunu ve tahminleri taraftara sorduk. Taraflara bırakacağız sözü. Hemen ardından da yarın Riyad'da oynanacak karşılaşmada orada birçok ekibimiz var. Keyifli bir izlenim çektiler sizler için. Ekranlarınıza geliyor, ardından hoşça kalın diyoruz.